Gene konumuz kanser tedavisi. Burada daha ziyade 3 ve 4. evrede ki kanserlerin tedavisinden bahsedeceğim. Yani cerrahisi tamamlanmış, adjuvan tedavileri tamamlanmış. Efendim, kanser hastalığında 3 ve 4. evrelerde bütüncül kanser tedavisi çok önemlidir. Holistik denilen yahut entegre, Batı'da bunun birçok kelimelerle ifade ediliyor. Entegre kanser tedavisi, bütüncül kanser tedavisi gibi. Çünkü yani halkımızın yahut bazı hekimlerin de anladığı şekilde sadece kemoterapi ile bu hastaların tedavisi başarılı olmamaktadır. Şimdi şöyle özetleyecek olursak, şurada merkezde hastalık olsun. Bununla savaşacağız. Bizim holistik olarak anladığımız bütün şeyleri, imkanları kullandığımız tedavidir. Birinci aracımız kemoterapi. Biz burada daha ziyade insülinli kemoterapi yapıyoruz. İnsülinli kemoterapi. Birinci aracımız insülinli kemoterapi. İkinci araç, buna yardımcı olan hipertermi. Isı tedavisi, yani bunun lokal hipertermi var, genel hipertermi var. İkinci imkan bu. Üçüncü yardımcı diyet. Periz, beslenme şekli. Bunu da çeşitli yerlerde anlattık. Halkımız da esas itibariyle bunu biliyor. Buradaki diyetin esası karbonhidrattan, şekerden fakir bir diyettir. Mümkün mertebe hamur işleri, yani kanda glikozu yükselten bütün sebepler ekarte edilmeye çalışılmalıdır. Protein olunabilir, sebzelerden ve protein olarak yumurta, balık, efendim tavuk alınabilir. Kırmızı eti az yemek daha çok tavsiye edilir. Yani Akdeniz diyeti diyelim şuraya. Kaba çizgileriyle. Akdeniz. Üçüncü aracımız diyet. Dördüncü araç gıda takviyeleri. Bu gıda takviyelerinin en önemlilerinden bahsedersek omega 3'leri sağlayan yağlar. EPA ve dokosaheksaenoik asit dediğimiz EPA, gamma linoleik asit, Efendim, ondan sonra gene bitkilerden zerdeçal özü olan kurkumin, ki bugün kurkumin büyük kabul görmektedir. Binlerce yayın desteklemektedir. Onun yanında koenzim Q10 ve daha pek çokları anla bu girersek takviyeler başlı başına bir konudur. Dördüncü araç o oluyor kansere saldırmak için. 5. Egzersiz, hareket. Jimnastik, yürüme, yüzme, aletli jimnastik. Herkes kendi imkanlarına göre, zevkine göre. En kolayı günde bir saat, günde yarım saat yol yürümektir. Hareket hem kansere karşı bağışıklık sağlamakta hem bizatihi kansere karşı inhibe etmektedir. Altıncı, moral. Moralimizi yüksek tutmalıyız. Morali yüksek olan hastalarda kanser daha iyi seyretmekte, daha çabuk tedavi olmaktadır. Gördüğünüz gibi ortadaki mücadele edeceğimiz hastalığa altı taraftan, altı cepheden saldırılarak başarı şansının artılacağını iddia ediyoruz. Yani bir çeşit disiplinli bir hayatla, disiplinli bir yaşamla kanseri dizginlemek, geriletmek mümkün olabilir.